Onlarca askerimin ölümüne sebep oldunuz. Şimdi cezanızı keseceğim. Getirin onu.
Bırakın beni! Bırakın!
Antoine! Bırak onu. Her ne yapacaksan bana yap.
Sana verilecek en büyük ceza gözlerinin önünde dostuna acı çektirmektir. Çarmıha gerin onu. Seni gidi günahkar köpek balığı. O cadı sevgilini cayır cayır yakarak öldürmüşlerdi. Ama ben merhametli bir insanım. Sadece çarmıha gelerek cezalandıracağım seni. Şanslısın. Sevgilin kadar canın acımayacak.
Senin baban geberirken kim bilir nasıl acı çekmiştir ha Gabriel? Onu boğarlarken nasıl çırpınmıştır kim bilir ha? Sefil mahluklar gibi çırpına çırpına ölmüştür değil mi?
Ne dedin? Ne dedin?
Bırak onu! Gel yüreğin yeterse bana yap ne yapacaksan gel!
Sen de baban gibi sefilce öleceksin Gabriel. Türkler onu nasıl geberttiyse seni de öyle gebertecek.
Kaldırın!
İndirin onu Gabriel. İndir yoksa o haçı senin başına yıkarım. İndir!
Bu adaya kutsal haçı dikip bizim olduğunu göstereceğim demiştim sana. Al işte, diktim. Levita adası bizim. Sen de acı çeke çeke bunu aklına kazıyacaksın.
Dayan Antoine. Dayan. Andolsun kurtulacağız buradan. Kurtulduğumuz vakit intikamımız çok acı olacak.
Kutsallarımızı hazırlayın. Levita Adası'nı Hristiyan davasının ruhuyla kutsayacağız. İntikam kılıcının kutsal haç ve İncil'in üzerine andolsun ki Türk adalarını intikam kılıcıyla kana boyayıp kutsal haçı dikip İncil'le kutsayacağız. Akdeniz bizim!